Evet, herkese hayırlı günler. Bugün enfes bir kış keki tarifimiz var. Kış artık geldi, kapıya dayandı. Ee, biz de böyle bir kış keki yapalım dedik. İçerisinde ceviz var, Hindistan cevizi var, tahin var, tarçın var, var da var. Ee, kış keki için gerekli olan malzemelerimiz, öncelikle benim burada bir su bardağı böyle iri iri kıydığım cevizlerim var. Opsiyoneldir, koymaya da bilirsiniz tabii bu arada. Hindistan cevizimiz var. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir çay bardağı tahinimiz var burada. Bir çay kaşığı veya tamamen damak zevkine göre bir tatlı kaşığı tarçın ilave edeceğiz içerisine. dört adet orta boy yumurta kullanacağız bu iş için. Bir su bardağı şeker kullanacağız. iki buçuk üç su bardağı un kullanacağız. Bu tamamen e, sıvının yoğunluğuna göre tabii ki. Çünkü içerisine Hindistan cevizi de katacağımız için o da biraz sıvı çekecek. E, bir su bardağı süt kullanacağız ve bir su bardağı da tabii ki sıvı yağ kullanacağız bu iş için. Şimdi kış kekimiz için öncelikle yumurtaların sarısını ve beyazını ayırarak işe, işleme başlayacağız. Beyazını kar beyazı olup da sert bir kıvam alıncaya kadar çırpıp kenarda bekleteceğiz. Evet, şimdi kar beyazı olup katı bir kıvam alıncaya kadar çırpacağız. Dileyen tabii ki bu esnada içerisine bir, bir çimdik tuz atabilir ama çok da gerekli değil açıkçası. Evet, görüldüğü üzere katı bir kıvam aldı. Şimdi bunu kenara alıyoruz ve yumurta sarılarıyla işimize devam ediyoruz. Kremsi bir kıvam alıncaya kadar çırpacağız. Arada bir kenarlarını toplamayı ihmal etmiyoruz ki eşit şekilde şekerimizi eritelim içerisinde.
Evet, şimdi benim burada iki buçuk su bardağı unum var. İçerisine bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Bunu şöyle bir karıştıracağım. Daha sonra kek sıvısının içerisine elememiz gerekiyor ki daha iyi kabarsın. Evet, ben tarçınını da direkt içerisine şöyle bir tepeleme, hatta birazcık daha atayım şöyle. Çay kaşığı, ya bir tatlı kaşığına denk geldi kısaca. Ve karıştırmaya başlayalım. Önce şöyle bir karıştıralım ki fazla tozmasın. Evet, fırınımda tabii bu arada yüz seksen dereceye ısıttım. Hamura başlarken altını açmıştım ocağımızın. Şimdi bunun içerisine yumurta akını ilave edeceğiz. Tabii ki köpüğü söndürmeden alttan üste ağır ağır spatula ile karıştıracağız. Mikserle işimiz bitti. Evet, üç aşamada yine her zaman olduğu gibi söndürmeden ağır ağır yedireceğiz. Evet, ikinci bölümünü ve tabii ki üçüncü bölümünü ilave ediyoruz. Dileyen tabii ki bu esnada içerisine üzüm falan da atabilirsiniz. İnanın muhteşem oluyor.
Evet, kek karışımımız hazır. Tabanını tereyağla yağladığımız ve hafif bir un serpiştirdiğimiz kalıbımızın içerisine herhangi bir kalıp kullanabilirsiniz. Ben bunu tercih ettim. Kek hamurumuzu döküyoruz. yüz seksen derece önceden ısıttığım fırında, tabi bu fırından fırına değişmek koşuluyla kırk beş elli dakika arası pişireceğiz. Olur da kekiniz, e, üst tarafı artık yavaş yavaş renk değiştirmeye başlar. O zaman ne yapıyoruz? Pişmemiş olduğunu da fark ederseniz üzerine alüminyum folyo örtüp pişirmeye devam ediyoruz. Ki üst tarafı yanmasın ya da böyle bir çıtır çıtır kıvam almasın diye. Evet, şöyle birkaç defa yere vuruyoruz eşit şekilde yayılsın diye. Daha sonra tabii ki ver fırına yapacağız. Evet, kekimiz pişti. beş dakika dinlendirdik. Şimdi yavaş yavaş çıkarabiliriz. Voila. Kekimiz hazır. Yumuşacık, mis gibi kokuyor. Soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri dökebilirsiniz. Herhangi bir mat dökebilirsiniz. Ki tavsiyem tabii bu sefer pudra şekerinden yana. Daha sonra çay veya kahvenin yanında misafirlerinize servis edebilirsiniz.
İçi yumuşacık, dışı gerçekten de böyle ne kuru ne yumuşak, sulu sulu içi. Lezzeti anlatılmaz yaşanır. Bütün içine kattığı malzemelerin lezzetini tek tek hissedebiliyorsunuz. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Yapacaklara, yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Fikir bizden, yapması sizden. Videomuzu beğenirseniz, sayfalarınızda paylaşırsanız, ufak da olsa bir yorum yazıp abone olmayı da unutmazsanız bizler de mutlu oluruz. Dua eder, dua bekleriz.